Lutz, Solkay, Coffin, Deathside dörtlüsü. Şöyle tepelerde futbolist ekibini yer tutmaya başlarken görüyoruz. Şöyle map'imizi de biraz daha yakınlaştıralım. Hep birlikte takımların yerini daha net görebilmek adına. Bu arada Fury ekibinde bir kayıp var.
Pochinki bölgesinden onlar da şimdi Circle'a doğru giriş gerçekleştirmeye çalışacaklar ama aynı esnada alt taraflardan da onları engelleyebilecek olan, yani diğer taraftan Pochinki'nin sağ tarafından geçmeye çalışacak olan P S K O ekibi var. Aynı esnada sol taraflardan doğru inecek olursak New Generation ekibini görüyorum. Ki buradan da şimdi S M dört M ekibine doğru bir geçişimizi gerçekleştirdik. G S L ekibi bir nak daha almayı başardılar. Ve aynı esnada alt taraflardan şöyle şimdi ilerleyişlerimizi olursak Hospital'ın olduğu tarafta sevgili izleyenlerimiz, sizler de zaten şu anda ekranın sağ üst köşesinde görüyorsunuz ki Özfut ekibi mükemmel bir yükseklik, mükemmel bir yükseklik avantajı almış durumdalar. Hemen onların alt kısımlarında Just Kidding ekibini görüyoruz. Just Kidding ekibinin sağ taraflarında biraz daha köprünün olduğu taraflara doğru bakacak olursak biraz daha yoğun durumda şu anda. Yoğunluktan kastım ciddi anlamda yoğun durumda. Yani öyle sözde bir yoğunluk değil. Yeni ekibi var. Bu ekibi o bölgede. S M Circle'a doğru giriş gerçekleştirmeye çalışıyorlar ve yeni bir Circle daha geliyor. Yavaş yavaş daralan Circle'dan sonra Ruins'in üst taraflarına doğru biraz daha böyle Georgopol ve Hospital Dağı'nın içerisine alan bir Circle geldi ki Öztürk ekibinin üzerine doğru da bir airdrop geliyor. Ve bu airdrop'tan bence yüksek oranda faydalanacaklardır diye düşünüyorum. Aynı esnada şimdi Unique ekibi bir fight içerisinde hemen onların olduğu bölgeye doğru bir geçiş gerçekleştirecek olursak bunlar da P S K O ekipliğiyle yakınlar birbirlerine, on beş numaralı slotta onları görüyoruz.
Atlar arka arka geliyor.
Bak Fresh'in
Fresh'ten mükemmel bir nade. Çok çok güzel bir nade geldi.
çok iyi bir nade geldi o bölgede. Şimdi Cat. O bölgede knock'ını da alan isim Unique Unicorns ekibi oyuncuları bu akşam Rush'a doymayacaklar galiba.
Ben de öyle düşünüyorum. altıncı kill skorlarını almış durumdalar ki karşılarında halen iki oyuncu var. Onun da kill skorlarını çekecekler diye düşünüyorum. Viking'de kill skorunu çektikten sonra sekizinci kill skorlarına ulaştılar sevgili Tuna.
Unique Unicorns yani girdikleri hiçbir fight'ta ben böyle dışarıdan uzaktan bir fight'a girdiklerini görmedim bu akşam ilk karşılaşmada. Direkt olarak takımların üstüne oynamayı tercih ediyorlar. S R A ekibi oyuncuları da Karloff'u, takım arkadaşları Karloff'u kaybettikten sonra Scorpi, Trailer ve Toktor oyuna devam eden isimler. Çok yaratıcı isimler yok mu ya? Etkinlikte harika yaratıcı isimler var.
Aynen bugün yine çok çok yaratıcı isimler görüyoruz.
Bu arada Fury, Fury ekibi oyuncuları biraz sanki bu bölgede arada kalmış gibi gözüküyorlar. Şimdi S R A ekibi oyuncuları o bölgeye oynayacaklar.
Bu ekibinin yakınlarında aynı esnada senin de söylediğin gibi S R A ekibi var ki onlar da şimdi rotasyon içerisine çıkacaklar. Bu arada ben iki Free ekibi mi görüyorum sanki?
sekizinci slotta evet Sweetness ekibi oyuncuları da Fury'lerden. Yanlış görmüyorsak evet ekranlarımızda şu anda ikinci bir Fury ekibi var gibi. Bu arada hemen yakınlarında New Generation ekibi oyuncuları Arvin, Larscore, H B ve yukarılarda bu arada bir fight başladı hemen. Joven, Akın, Serkan'ın vuruşlarıyla Scorpion aklanan isimdi. Sonrasında Serkan o hızlıca o kill skorunu hanesine yazdıran oyuncusu oldu. Pro ekibini. Pro ekibi oyuncuları hızlı bir şekilde oyun alanının içerisine doğru ilerlemeyi deneyecekler. Şöyle haritamıza biraz daha yakınlaşalım. Alan içerisindeki oyuncuların hareketliliğini görebilmek adına Pro ekibi oyuncuları hızlıca alan içerisinde yer tutmaya çalışacaklar. Şimdi New Generation ekibi oyuncuları ekranlarımızda. Oyun alanı bu arada Roku bitiren darbeyi vurdu. Trailer'ı da Seray ekibinden Trailer'ı da düşüren vuruşu yaptı. Sonrasında Fresh'in ekranlarımızda gördüğünüz gibi Fresh'in vuruşları vardı o bölgede. Nakını alan isimde. Şimdi Fresh takım arkadaşlarından biraz daha ayrı diyecektim ki Furu ekibi. Şu anda birbirlerine çok yakınlaştı artık ekiplerimiz. İşte Joven'den gelen vuruş.
Yani artık yakınlaşmaları gerekiyor çünkü beşinci circle'a doğru geçişimizi gerçekleştirdik. Maçın yirminci dakikasına doğru ilerleyiş devam ederken on takım otuz dört oyuncuyla maça devam ediyoruz sevgili Tuna. Yani o yakınlaşmaların bence artık gerçekleşmesi gerekiyor diyebilirim ama Circle biraz sıkıntılı bir yerde sanki.
Yine kalabalık.
Circle böyle çok istenilen yerde kapanmayacak. Böyle arada kalmaları çok göreceğiz.
Oyuncuları biraz dışarıda bırakacak gibi.
Aynen öyle.
Bu arada yukarılarda New Generation ekibi oyuncuları hemen aşağısındaki Fury ekibi oyuncularıyla yakınlaşma içerisinde, hemen onların yakınında Unique Unicorns ekibi oyuncuları var. Arkalarında onlara yakın ekipse S M dört M ekibi oyuncuları. Sağ tarafına baktığımız zaman da Really Work It ekibi oyuncuları, artık herkes birbirine çok yakın. Herkes birbirine çok yakınlaştı. Hemen önlerindeki Incomplete, Incomplete ekibi oyuncuları, bu arada Serkan'dan güzel bir vuruş geldi. Güzel bir K N T atışı yaptı. Serkan şimdi hızlıca Fury ekibi oyuncuları o bölgeye doğru bir rush denemesinde bulunacaklar ama New Generation oyuncuları oradan çok rahat geçmelerine izin vermedi onlar. Şimdi ikinci Fury ekibi olan Sweetness ekibi oyuncuları, onlar da birbirlerine yakınlar. Lats'ın vuruşuyla bu arada mister Joe Bendak'tan isim oldu. Crazy'nin nade'iyle takım arkadaşımı takım arkadaşımın aklandı o bölgede. Akın'ı düşüren, sonrasında da o kill skorunu alan isim oldu. Özfut ekibi oyuncularına da bakacak olursak Solkay bu arada Selim'i düşüren vuruşu yaptıktan hemen sonra o bölgede oyun alanına bir oyuncumuzu daha kaybetmiş bulunuyoruz. Unique Unicorns ekibi yine hareketli. Toplamda on kill skoruna ulaştılar. Cat hemen önündeki Real Work It ekibi oyuncuların olduğu bölgeye bakıyor. O bölgede denedi, atışlarında başarı yok. Özfut ekibi oyuncularından Lat, Solkay, Coffin Nuvu ve Deadside dörtlüsü oyun alanı içerisindeki yerlerini korumaya çalışacaklar. Lats takım arkadaşlarından biraz daha uzak bölgede. Solkay da hemen önündeki G S L Esport ekibi oyuncularının üstüne oynayacak. Bir nade denemesi geldi Solkay'dan. Güzel bir nade gitti o bölgeye. Başladığımız temponun hiç düşmediği Erangel haritasında şu anda biraz duraksadık gibi. Bir nefes aldık gibi sanki.
Yani biraz duraksadık. Çünkü aslında bunun da sebebi Circle gelmiyor şu anda sevgili Tuna. Ve daha da açık alana giden bir Circle. sekiz takım yirmi beş oyuncu.
Çok kalabalık. Bu alan, bu alan çok keyifli olacak. Bu alan çok keyifli olacak. Kesinlikle çok keyifli bir alan bizi bekliyor. Çünkü oyun alanına girmeye çalışacak tam yirmi beş oyuncumuz var. Real Work It ekibi oyuncuları, Really Work It ekibi oyuncuları derken Unicorns ekibi yine bir knock aldılar. Yine kill skorlarını aldılar.
Ajlu ekranlarımızdaki isim, takımının dört kill skoruna sahip oyuncusu. Unique Unicorns ekibi oyuncularından Özfoot ekibinden de şimdi bir kill skoru geldi. Latso knock'ı alan isim de Weak. Bu arada Instil'i düşüren o vuruşunu yapıyor. Hızlıca her yer karıştı mı sanki?
Yani karışması bence gayet normal artık. Circle'a doğru giriş gerçekleştirmeleri gerekiyor.
Bu arada Alperen'den çok güzel bir nade geldi.
Ki bu arada Unique ekip. Unique ekibiyle de şu anda aynı esnada hemen şöyle ekranlardan bakacak olsam New Generation ekibinin birbirine yakınlaştığını söyleyebiliriz.
Birbirleriyle iç içe girmiş durumdalar. Lars önde oynayan oyuncusu. New Generation ekibinde şu anda Unicorns, Unique Unicorns ekibi oyuncularına yakın. Bu arada Fury, özür dilerim, Sweetness ekibi oyuncuları da şu anda Craze ve Ranger, Ranger ekranlarımızdaki isim, takım arkadaşları Resal Neo'yu kaybetmiş, knock durumda şu anda. Sweetness'ı kaybetmiş durumdalar. Şimdi Craze hemen hızlıca bir smoke duvarı kuracak. Güzel bir koridor oluşturup oyun alanının içerisine girmeye çalışacak ama bu arada takım arkadaşını da kaybetti. Takım arkadaşı Neo oyunu veda eden ikinci oyuncusu oldu Sweetness ekibinin. Uuu, Kofinu'dan Ranger'ın olduğu bölgeye çok güzel bir nade geldi. Ranger'ın aklında şimdi bir nade daha. Sislerin içine random atışlarla o kill skorunu da almayı başardı. Takımının yedi, kendisinin ilk kill skorunu aldı o bölgede. Dead Sight'a bakıyorum şimdi. Özfoot ekibinde Dead Sight bu takım arkadaşlarıyla birlikte oyun alanının içerisine ilerlemeyi deneyecek. Bu arada G S L ekibinden P dört C Onak'ı aldı ama alanın içerisine girmeye çalışırken oyuna veda eden takımının son temsilcisi oldu. Alperen Yavuz'u düşürdü. Lats'ın o bölgeye denemeleri var. Arvin, naklanan isim Lars Gore. Hemen arkasından Lars ve Hash ayakta kalan oyuncuları. Alperen'in vuruşları var.
Solkay'ın üzerine doğru bu arada random atışlar gitti ama o random atışlar çok güzel isabet buldu diyebiliriz. Aracı patlatmayı başardı şimdi de o bölgede Incomplete ekibi.
Güzel isabet buldu da.
Alperen şimdi üzerine doğru Tomigani ile beraber oynayacak. Rexus'u görüyorum. Güzel savunma gerçekleştiriyor ama Alperen'in ne kiti var? Hiçbir şey yok. O canla mı aldı?
Alperen.
Sevgili Tuna.
Üçüncü kill skorunu çok iyi almadı mı Alperen? O kill skorunu hak etti orada.
O canla aldı. O canla o kili almayı başardı sevgili Tuna.
Gerçekten hak etti.
Söylenebilecek çok fazla bir şey oldu.
Bu arada Solkay, Solkay, Solkay.
Solkay. Solkay'dan alışık olduğumuz hareketler ya. <laughs> Yani diyebilecek, diyebilecek bir şey bulamıyorum ben burada şu anda.
Öz Solkay. Öz Solkay, öz hakiki Solkay.
Solkay'dan alışık olduğumuz bir hareket ve ve Solkay yine o hareketi bize gösterdi.
Bravo Solkay.
Yine o akıl dolu oyununu gerçekleştirdi ve mükemmel bir üç kill skoru çıktı orada.
Oyun alanı içerisinde şimdi üç takım beş oyuncu, iki takım.
Analizin kill skorunu çekti Solkay. Ve şimdi iki takım beş oyuncu. Futbolist ekibi Solkay, Lutz, Deadside.
Hatta Chapo. Derken Chapo o kill skorunu alan isim oldu.
Dediğim esnada Solkay. Solkay. Yani diyebilecek başka bir şey bulamıyorum ben.
Bravo. Tebrik ediyoruz. Öz Solkay. Öz hakiki Solkay yedi kill skoruyla takımının hanesine toplam yedi kill skoru yazdırdı ve galibiyeti getiren son vuruşu da yaptı. Böylece günün ilk haritasında, Erangel haritasında Öz Foot ekibi galip gelen isim oluyor. Toplam on üç team kill skoruyla. Hemen arkasında ikinci sırada Incomplete ekibini görüyoruz. Üçüncü sırada ise Unique Unicorns ekibi oyuncuları yer alıyor. Orada, orada da güzel kill skorları var. Sonrasında şöyle üç kill barajını aşan oyunculara bakacak olursak. Arvin'i görüyoruz beş kill skoruyla oynarken. Daha aşağılarda F F dört C. O da üç kill skoruyla oynayan isim. Sonrasında başka üç kill skorunu aşan oyuncumuz yok galiba. Evet.
Ben de öyle görüyorum en son.
Başka üç kill skorunu aşan oyuncum ben göremedim.
Aynen öyle. Ve bu ekibi günün ilk maçın galibiyetini aldı sevgili Tuna. Tahminlerim arasında olan bir takımda.